Adıyaman'da küçük çocuğa cinsel istismarda bulunup bıçaklayarak öldüren sanık müebbet hapis cezasına çarptırıldı. Mahkeme heyeti Murat Çekiç'e kendisini savunamayacak bir kişiyi tasarlayarak kasten öldürme suçundan müebbet, çocuğun cinsel istismarı suçundan on yedi yıl dokuz ay on gün, kişiyi hürriyetinden yoksun kılma suçundan bir yıl sekiz ay ile cezalandırmasına karar verdi. Nasrallah Çelik'in babası Sadık Çelik karara itiraz edeceklerini dile getirdi.
Abi kararı kabul etmiyoruz biz. Karar yani bir çocuğu, masum bir çocuğu katledilen, katledilen masum bir çocuğa verilecek ceza bu olmamalıydı. Biz bu cezayı hiç kesinlikle kabul etmiyoruz abi. Şu an konuşacağım bir şey yani konuşa İnan bilmiyorum.
Ne verildi şu anda?
Yani sadece müebbetten bahsettiler. Yarın öbür gün bir af kapsamına koyacaklar. Bu çocuk tacizcisi çıkacak. Onun bunun çocuğunu taciz etme, öldürmeye devam edecek yani. Olan bu yani. İnşallah yani bu kararı verirlerken de inşallah vicdanlarına müracaat etmişlerdi. Ama ben bunların vicdanlarına müracaat ettiğine inanmıyorum.
Kaç yıl sürdü davanız?
İki yıldır tam bu dava iki yıldır devam ediyor. Yani e, düşün ki yani katil belli, itiraf ediyor. Her şey net. Yani iki yıl niye sürdü ki bir defa?
Hüseyin Nasrallah Çelik'in annesi Saliha Tunç, Abdurrahman Murat Çekiç'in daha ağır cezaya çarptırılmasını istediklerini vurguladı. Karar sonrası fenalık geçiren Hüseyin Nasrallah Çelik'in annesi Saliha Tunç, Adıyaman Adliyesi'ne çağrılan yüz on iki acil sağlık ekiplerince yapılan ilk müdahalenin ardından Adıyaman Eğitim ve Araştırma Hastanesi'ne kaldırıldı.